Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Mihriban. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bugün arkadaşlarım üçlü ilişkilerle ilgili bir açılım yapacağım. Duygusu, düşüncesi, eylemi. Aslında biraz da ne duymanız gerektiğiyle ilgili bir açılım olacak bu açılım. Sevgili arkadaşlarım, şimdi iki tane destem var. İki destemi de hazırladım. Birinci destem görmüş olduğunuz gibi yeşil tüyle gösterilen destem. İkinci destem de görmüş olduğunuz gibi siyah tüyle gösteriliyor. Burada aslında bugün yapacağım şey size karşı olan duygu düşüncesini okumak. Ne bilmelisiniz? Bir gelecek vaat ediyor mu? Buna net bir şekilde bakacağım. Yalnız ve yalnız doğruları görüp söylemeye niyet ediyorum. Tüm boyutta frekanslarda doğru kehanet bana aksın. Arkadaşım ve beni aydınlatsın. Kimseye karma oluşturmayacak şekilde doğruları söylemeye niyet ediyorum. Şimdi arkadaşlarım ben yeşil desteğiyle başlayacağım. Karar veremeyen sevgili arkadaşlarım lütfen durdursunlar. Haydi bakalım. Ben de çok sinirlendim ha. Şimdi arkadaşlarım size masal anlatmayacağım. Çünkü masal anlatan bir sürü kanal var. Şimdi arkadaşlarım bir kere sizin ikinizin arasındaki ilişkinin en temel sebebi tutku. Ve bu tutku aslında bu ilişkinin en temel taşı. Tabii ki her ilişkinin içerisinde tutku olmalı ama bu tutkunun eyleme dönüşmesi çok uzun zaman alır. Yani bakın ben şu anda dinleyen kişi tarafındayım. Yani senin sana karşı tutkusu var. Sen işte bu kişinin ister eşi ol, isterse işte evlilik dışı ilişki yaşayan taraf ol, fark etmez. Seninle bu kişinin arasındaki durumun esas sebebi, yani seni ona bağlayan şey tutku. Şimdi bir kere çok net bir şey söyleyerek başlayalım. Bu kişi seni kaybetmekten çok korkuyor. Ve seni kaybetmekten korktuğu için kısa süreli aralıkları izin verir. Mesela işte bir hafta, on gün, bir ay konuşmamayı gözü tamam yer. Ama mesela bir ayın üstünde artık bunu taşıyamaz, tamamlayamaz. Çünkü senin sürekli olarak ona ait olman gerektiğini düşünüyor. Kafasının içerisinde sen onun bir parçasısın. Sen onu iyileştirmek zorunda, zorundasın, sen ona vermek zorundasın. İşte kendi mutluluğunu, keyfini, sevincini, neşeni, işte ne bileyim onu iyileştirmek zorundasın. Sen bunlara mecbursun onun gözünde. Şimdi dolayısıyla bu mecburiyetten dolayı bu kişi biraz nazlanıyor. Yani bana olayları anlatış şekli beni sinirlendiriyor. Bana diyor ki biraz Çok kişi tarafından tercih edilebiliyor oluşu onun kafasında bir bozulmaya sebep olmuş. Yani diyor ki ben herkes tarafından işte şöyle böyle şu şekilde bu şekilde tercih edilirim. Dolayısıyla kendi özünü kaybetmiş, iyiliğini kaybetmiş biraz. Şimdi hem seni hem o tarafı idare etmek için yaptığı davranışlar ve hareketler o ruhunun kaybına sebep olmuş. Yani aslında bir değerlendirirsen sen bu ilişkiyi, bu ilişkinin başlangıcındaki haliyle bu zamanki hali arasında fark var. Evet, belki sana daha fazla yardım etti, belki daha fazla seni gözü gördü, belki daha fazla sana iyilik gösterdi ve seninle ilgilendi ama biraz da ruhundan verdi. Çünkü iki kişiye yetmeye çalışmak böyle bir sorun getiriyor. Ben e, bu kişinin havalara girdiğini düşünüyorum. Evet üzgünlüğü var, evet bir şeyleri var ama sorunu çözmek istemediği için sıfır noktasında. Anladınız mı? on, sıfırdan ona da gidebilir, sıfırdan eksi ona da gidebilir. Hiç fark etmez. Şimdi bu kişinin özellikle şu an ihtiyaç duyduğu şey kendini dinlemek. Senin de buna ihtiyacın var. Dolayısıyla kendini bir dinle bakalım. Sen ne istiyorsun, ne düşünüyorsun, onda ne buluyorsun? Bazen sorunlar dediğim gibi karşıdakiyle çözülmez. Bazen sorunları kendimiz çözmeliyiz. Yani sen ona baktığın zaman şöyle ifade edeceğim kendimi. <clears throat> Sen ne istediğine karar verdikten sonra senin hareketlerin değişiyor. Yani şu, ben karşında bak şunu söylemiyorum. İşte ben onunla bir ilişki istiyorum değil. Hayır. Sen bir bunu aç kendi içinde. Yani ben şöyle şöyle bir ilişki istiyorum. İşte benim peşimden böyle böyle e, ya burada çok zorlayıcı bir şey var. Sen kendin aslında nasıl bir ilişki istediğinden emin olman lazım. Yani benimle ilgilensin, şöyle olsun, böyle olsun. Bir taraftan bu ilişkinin içerisinde olmak seni de yoruyor, onu da yoruyor. İki yorgun insan doğru karar veremiyor. O yüzden sen mesela neşeli bir ilişki, ben senin istediğini görüyorum ama bu ilişkinin içinde neşe yok mesela. Sürekli gerginlik var. Senin hak ettiğin o neşeli ilişki burada yok. Senin hak ettiğin o güvenilir ilişki burada yok. Senin hak ettiğin o, doğruyu söylemeye niyet ediyorum. Senin o güvenilir ilişki yok. Ne yaptığını bilemiyorsun. E, dolayısıyla da aslında sen istediğin şeyleri değil, elindekilere sabrettiğini görüyorum. Çok fazla sabır enerjisi. Sabır neye edilir? İşte bu dünyadaki imtihana sabredilir. Çocuğa sabredilir. Senden bir parça. Ama bir başkasına sabretmek senin ruhundan parça koparır. O yüzden diyor ki arkadaşın aklını başına alsın ve kendisiyle ilgili şöyle bir kararı versin. Bak ben bu ilişkiden bunları bekliyorum. Bunu gerekirse bir kağıda yazsın, bir şey yapsın. Sonra karşıdakini karşısına alsın, desin ki bak ben ilişkiyi böyle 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 istiyorum. Ama bak burada bana diyor ki sadece sorun üçüncü kişi de değil.
Yani tek sorun bu değil diyor. Bir sürü sorun var diyor. Dolayısıyla bu sorunları konuşun. Şimdi biraz kötü anlattım ama sonuçta aslında pozitiflik var. Benim mesela buraya kadar sabretmeyip sinirlenmiş olabilirsiniz. Buraya kadar sabredenleri anlatacağım. Ben buraya kadar bunu anlattım çünkü seni aslında yaklaşık üç dört ay boyunca olacaklardan korumak istiyorum. üç dört ay boyunca ne istediğinden emin ol. Mesela ne dedim? Seni kaybetmeyi göze alamaz. O yüzden mesela bir ay görüşmüyor musun? O mesaj atmıyorsa sen de mesaj atma. Şimdi bu gerçekleştikten sonra sen mesaj atmadın, işte ne bileyim o kendi içinde bir şeyler yaptı. Sen sana mesaj atmamaya, seninle işte görüşmemeye ya da aynı evin içindeyseniz seninle yüz göz olmamaya gayret etti. O yüzden bu durum geçtikten sonra, yani sen güçlü olduğun takdirde sen bu kişiyle ilgili pozitif adım alacaksın. Çünkü gelecek kartlarına İmparatoriçe ve şey kupa onlusu geliyor. Şimdi kupa onlusu zaten bir aile, sevgi dolu, mutlu, işte maddi ihtiyaçlar karşılanıyor, manevi olarak kendini orada iyi hissediyorsun ve dişil enerjinin akışı var kupa onlusunun üstüne. Ve işte e, sen niyetine odaklan, kendinden emin ol ve o sürekli sana tutkularla yaklaşmasına izin verme. İki kişinin arasındaki ilişki sadece tutkularla değil yani. Tamam, tabii ki bu da yaşansın, yaşanmasın demiyorum ama bir bak bakalım bu ilişkinin içerisinde derin bir sohbet var mı? Derin bir sevgi var mı? Sana dertlerini hep şikayet ederek anlatan kişi seni seviyor mu mesela? Ya da senin dertlerini dinliyor mu? Senin dertlerine çözüm arıyor mu? Seni iyi hissettirmek için bir şeyler yapıyor mu? Sen kötü hissettiğin zaman seni iyi hissettirmek için ne yapabilirim diye soruyor mu? Bir bunu sor kendine. Yani hani bu ilişkinin içerisinde bir eksiklik var mı? Yoksa aşırılıklardan mı meydana geliyor? Yani diyor ki sen bunun içinde bir terazi tart. Sen kendinin ne istediğine emin olduğunda ve evet işte ben artık eminim şöyle bir ilişki istiyorum dediğinde ve karşıdakine de bak sen beni şu şu noktalarda huzursuz ediyorsun dediğinde siz bu kişiyle kesin kes senin istediğin sonuca ulaşırsın. Ben evlenmek istiyorum Mihriban. Tamam, evlenirsin. Yani evlenirsin. Ama sen ne istediğinden emin ol. Ve bu kişiye kendini kullandırtma. Yani sen diğerinden üstün olacağım diye kendi kişiliğinden verme. Sen onunla bir yarışın içerisinde değilsin. Yani o iki, sen o başka bir birey, sen başka bir bireysin. Şimdi onun yapmadığı bir şeyin daha iyisini yaparak onu yakınında tutabilirsin. Ama ona sahip olamazsın. O sadece o uyuşturucu gibi sana gelir. O yüzden diyor ki senin arkadaşın bir baksın ya seninle ilgileniyor mu? Seninle ne kadar ilgileniyor? Ne kadar içten, ne kadar sıcak, ne kadar sevecen. Bunlar tamamlandığı takdirde sevgili arkadaşlarım Görüyorum ki kupa onlusunun ki onlu sayı tamamlanmış demektir. Hatta şöyle bakın, size kartı da yakından göstereyim. Yani olaylar pozitif olarak, yani sizin hayrınıza olacak şekilde dönecektir sevgili arkadaşlarım. Şimdi sizleri seviyorum. Ee, şöyle kartı da bakmaya devam <laughs> edin. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve lütfen kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Bana ulaşmak isteyenler aşağıdaki iletişim numarası üzerinden bana mesaj atabilirsiniz. Size muhakkak dönüş yapacağım ama çok doluyum. Yani iki üç gün geriden geliyor genelde. Zulmettiğimden yapmıyorum. Çalıştığım için yapıyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Haydi bakalım. Yalnız yalnız doğruları görüp söylemeyi niyet ediyorum. Tüm boyut ve frekanslarda doğru kehanet bana aksın, arkadaşımı beni aydınlatsın. Hmm. Bak bu diğeri kadar şey değil. Bak beğendim ha. Bu aklınızdaki kişi kötü birisi değil. Hayretler içerisindeyim. İnanamıyorum. İlk defa üçlü ilişkilerde bu kadar masum bir, bir birini gördüm yani. Bakayım gelecekte neler olacakmış. <clears throat> Şimdi evvela söyleyeceğim ilk şey, bu kişinin çok pozitif özellikleri var. Mesela ben bu kişinin iyi bir insan <clears throat> iyi bir insan olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu kişinin bir kere siz bu kişiyle ayrıysanız barışmak istiyor. Onu bir net söyleyeyim de aradan çıksın. En net verilen mesaj bu. Siz bu kişiden bir şey istediyseniz, yani bak lütfen şunları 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 yap dediyseniz ve yapmıyorsa, yapmamışsa, e, diyor ki ben diyor bütün o şartları değerlendirdim. Elimden gelen şu anda bu. Ben istemiyor değilim ya da ben bunu gerçekleştirmek istemiyor değilim. Bana benim mecburiyetlerim vardı ve, ve bu mecburiyetlerine inanmış ve gerçekten mecburiyetleri var. Ee, ve işte eli kolu bağlı kartını görüyorsunuz. Zaten yalnız biri. Şimdi muhtemelen sizin tarafınızdan da yalnız bırakıldı. Siz bu kişiye kızgın olabilirsiniz. Şimdi onu çok fazla övmeyeceğim. Yanlış tarafları da var. Mesela nedir biliyor musunuz? Bir e, kararı verdikten sonra o kararı yerine getirebilecek ciddiyete sahip değil. Yani Hem karnım doysun hem pastam dursun olmaz. Ama ben demiyorum ki bu kişi bunların tamamını böyle kötülüğünden yapıyor, berbat bir insan filan. Hayır, hayır, hayır. Bak şimdi öyle bir sıkıntımız da yok bizim. Ama gördüğüm şey kararlı ve sorumlu değil. Kararlılığını ve sorumluluğunu yitirmiş birisi. Şimdi bu kişinin size karşı olan duygularında yani ödün vermek istemiyor. Uzak durmak istiyor. Hareket etmek istemiyor şu an için. Çünkü ben yoruldum, ben yalnızım. Ben şu anda adım atabilmek için gerekli iyi ve pozitif şeylere sahip değilim diyor. Diğer taraftaki kişiyle de arasında hayal kırıklığı var. Yani esas bu duygunun çatısını oluşturan şey hayal kırıklığı. Ve diyor ki ben o tarafla da hayal kırıklığı yaşıyorum, bu tarafta da, da hayal kırıklığı yaşıyorum. Her iki tarafla hayal kırıklığı yaşıyorum. Bir sonuç bulamıyorum. Biraz kendine acıyan enerjilerden. Ama size karşı gerçekten koşulsuz bir sevgisi var. Ama bu kişiyle ilgili ben size şunu söyleyeceğim. Ben net konuşmayı seviyorum. Ee, işte masal dinlemek isteyen başka tarotçuları dinlesin. Bu kişinin eğer bir insan duygusunun arkasında durabilmek için çok fazla şey arıyorsa senin de duygusunun arkasında durabilmek için de çok şey arar. Yani önemli olan iyi birisi olması değil. Önemli olan duygusunun arkasında kalabilecek kadar ciddi olması, sakin olması, kararlarını uygulayabilmesi ve bu kişide şu anda hali hazırda bu yetenek yok. Sana da yapabilir bunu. Bak bugün seninle bir ilişkisi oldu, bu ilişkisi oturdu ya da sen onu affettin. Tamam mı? İşte bir başka birisiyle siz evli olduğunuz halde bir ilişkisi vardı. Sen ona dedin ki bak kardeşim gel eve otur. Geldi oturdu, yine yapar. Çünkü kararların arkasında durabilecek sorumluluğu henüz almış değil. Gerçekten çok üzgün. Yeni ayrılmış olabilirsiniz. Üzgün yani, canı sıkkın. Ve kendi e, zayıf karakterli biri var sizin karşınızda. Sorunların temel kaynağı bu. İyi bir insan evet, barışmak istiyor evet, sana karşı sevgisi var evet, o tarafta işleri iyiye gitmiyor evet. Yani hayatın, kendi hayatın içinde iyi hissetmiyor evet. Elinden gelen en iyisini yaptığına inanıyor evet ama güçsüz. Bu güçsüzlük üç kişinin üç, üçünü de üzüyor yani. Bir güçlü ol, kararının arkasında dur. Yapman gerekeni yap. Belki maddi olarak iyi yerlere geldi, belki hayatını kurdu, belki bir şeyleri düzeltti ama ya da işte savaştı, bazı şeyleri başardı ama hayır. Yani bu kararın arkasında dur diyor ki ben videoyu izleyen arkadaşlarım sizin tarafınızı seçtim.
Sizin tarafınızı seçti ama duyguları oturana hareket etmesi, yani hareket etmesi uzun zaman alacak. Yani sizin ondan beklentilerinizi gerçekleştirebilmesi için dokuz ay gibi bir zaman var. Şimdi dokuz ay bakıyorsun neredeyse bir sene. Bir insan yarım bile ölebilir. Yani mesela sen onun ayrılmasını istiyorsun diğer kişiden. dokuz ay zamanı var bunun. Dinlediğin günden itibaren. Belki şöyle olabilir, size onu da söyleyeyim. dokuzuncu ayın içerisinde bir adım atmak için söz verir. Gelecek dokuzuncu aya kadar sürdürür. Yani mesela ben işte size söz verdi. Dedi ki ben boşanma davası açacağım ya da ben artık onunla görüşmeyeceğim. Sana kesin net bir şey söyledi. Bu eylemini tam olarak gerçekleştirebilmesi için bir senesi var. Belki boşanma davası bir sene sürecek. Mesela o da olabilir. Bilemiyorum. Eğer ki görüşmüyorsanız hali hazırda kesinlikle sizinle görüşmek için yani atması gereken bütün adımları atacaktır. Şu da var, şunu da söyleyeyim bazıları için. Mesela seni çok seviyor ve ama maddi durumlardan korkuyor. Yani ben yapmam gereken sorumlulukları yerine getiremem. Nasıl geçinirim, nasıl hareket ederim, hani nasıl hayatıma devam edebilirim, anladınız mı? Hani bunu da arıyor kendi kafasından, buna da bir çözüm getirmeye çalışıyor. Bu da onu zorluyor. Fakat kararlı olması, bir kere sorunu çözmek için en başta kararlı olması lazım. Ya ben bu destedeki beyefendi için ya da hanımefendi için söyleyeceğim tek bir şey var. İyi olmak, işte ne bileyim, e, mutlu olmak, keyifli olmak, kötü olmamanın hiçbir anlamı yok. Sen o eylemi yerine getiremiyorsan, sen o eylemi yerine getirmeye uğraşmıyorsan hiçbir anlamı yok. Şimdi şunu da söylemek istiyorum. Bu kişinin sizin için ağladığı bile yani gerçek olabilir. Sizin için ağlıyordur, ne olur beni bırakma diyordur, şunu düzelteceğim diyordur, yalvarıyordur, yakarıyordur filan. Diğer taraftakini seviyor musun? Kesinlikle hayır diyor. Neden onu sevmiyorsun? O tarafta bir güç çatışması var. İki kişi birbirini çok zorluyor. Aslında ikisi de birbirine benziyor. İkisi de birbirinin beklentilerini karşılamıyor ve ikisi de bu beklentileri karşılamadığı için diğer tarafa çok kızgın.
Peki o zaman neden adım atmıyorsun madem ki sevmiyorsun? Dengeyi bulmaya çalışıyorum. Evet seviyor. Evet istediğiniz olacak ama dediğim gibi yani bir dokuz zamanı var. dokuz sayısını hiç sevmem. dokuz ay çok uzun bir zaman. Ee, uzun bir kehanet verdiğim için hakikaten üzgünüm ama hani kartlara da baktığım zaman hızlıca çözülebilecek bir sorun ortada yok. Belki ona bunu söyleyin yani önemli olanın sevmek olmadığını, önemli olanın ne olursa olsun yani sevmek, mutlu etmek, işte ne bileyim cinsel çekim falan. Hayır, bu önemli değil. Önemli olan senin benimle beraber kalabilmek için yaptıkların. Yani sevginin tek başına bir anlamı yok. Önemli olan sevgin için bir şeyler yapmak. Belki bunu ona söylerseniz adım atabilir. Çünkü kendine acıyor. Şimdi kendine acıyan birinden size kolaylıkla hayır gelmeyeceği ortada. Sabrederseniz, onu yönlendirirseniz ve onun bu adım atmama durumuna tahammül edebilirseniz, net bir şekilde görüşmüyorsanız da sizinle görüşmek için kapıyı pencereyi indirecek. Çok üzgün zaten. Hatta sizin için ağlamış bile olabilir. Ama bu işlerin tam olarak net bir şekilde sonuca ulaşması, sizin artık oh be hani hayatım istediğim gibi gidiyor falan demenizin bir dokuz ayı var sevgili arkadaşlarım. Üzülerek böyle söylemek zorundayım. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer açılımlarda görüşmek üzere. Bana ulaşmak isterseniz aşağıdaki iletişim numarasından randevu alabilirsiniz. Randevularım çok yoğun. iki üç gün sonra ancak denk geliyor. Ee, sabır ve anlayış bekliyorum sizden. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.